Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere onuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite konularından birisi olan Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliği konusunu anlatacağım. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Akıl ve gözlem yoluyla Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliğine ulaşılabilir. iki. İnsanlar basit çıkarımlarla Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliği fikrine kolaylıkla erişebilirler. üç. Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliğini ispat eden deliller. Alt başlıklar: A. Gaye ve nizam delili. B. Ekmel varlık yani mükemmel varlık delili. Birinci başlığımız akıl ve gözlem yoluyla Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliğine ulaşılabilir. Cenab-ı Allah'a inanmak, O'nun varlığını ve birliğini kabul etmekle başlar. Kur'an-ı Kerim akıl ve gözlemle Cenab-ı Allah'ın varlığını ve birliğini bulmada bizlere yol gösterir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün birbiri peşinden gelmesinde, insanlara fayda veren şeylerle yüklü olarak denizde yüzüp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki toprağı canlandırdığı suda, yeryüzünde her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları ve yer ile gök arasında emre hazır bekleyen bulutları yönlendirmesinde düşünen bir toplum için Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlayan birçok deliller vardır. Bakara suresi yüz altmış dördüncü ayet. Sevgili öğrenciler, bu ayette sekiz ayrı kozmolojik delil sıralanmaktadır. Kozmolojik delil nedir arkadaşlar? Evrendeki değişim ve hareket yasaları esas alınarak Cenab-ı Allah'ın varlığını ispat eden kanıtlara denir. Ayette zikredilen kozmolojik deliller şunlardır arkadaşlar. bir. Göklerin yaratılışı, iki. Yerin yaratılışı, üç. Gece ve gündüzün değişmesi, dört. Gemilerin denizlerde yüzmesi, beş. Yağmurun yağması ve onunla ölü haldeki toprağın canlanıp yeşermesi, altı. Yeryüzünde her çeşit canlının gelişip yayılması, yedi. Rüzgarların çeşitli yönlere doğru hareket etmesi, sekiz. Bulutların yer değiştirmesi. Arkadaşlar, ayette anlatılan bütün bu kanıtların insanın her gün görüp durduğu, içinde yaşadığı tabiat olaylarından seçilmiş olması hakikaten çok dikkat çekicidir. Buna göre insanoğlu her an Cenab-ı Allah'ın varlığını ve birliğini yansıtan kanıtların ortasında yaşamaktadır. Fakat insan tabiat olaylarını her gün görüp durduğu için Cenab-ı Allah'ın bu olaylardaki müdahalesinin farkında değildir. Halbuki bu tabiat olaylarının hepsi harikuladedir ve birer mucizedir.
Örneğin güneş her gün belli bir vakitte doğup belli bir vakitte battığından bu durum insan için sıradan bir hale gelmiştir. İnsan güneşin doğmaması gibi bir ihtimali hiç düşünmemektedir. Aslında akıl sahibi olmayan güneşin kendi başına vazifesini aksatmadan her zaman doğması ve batması imkansızdır. Bunu bu şekilde ayarlayan, aksaklığa izin vermeyen, düzeni sağlayan bir güç vardır. O da Cenab-ı Allah'tır. Netice itibariyle evren bize Cenab-ı Allah'ı kanıtlayan birçok işaretlerle doludur. Fakat bunları ancak aklını kullananlar görüp anlarlar. Bu sebeple ayet-i kerimede kozmolojik deliller yani kanıtlar sıralandıktan sonra ayetin sonunda da işte bu her gün görmüş olduğunuz tabiat olaylarında düşünen bir toplum için Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlayan birçok deliller vardır buyurulmuştur. Bir başka ayette de şöyle buyrulur. Yeryüzünü enine boyuna uzatan, onda sabit dağlar ve ırmaklar meydana getiren, orada meyvelerin her birinden çifter çifter yaratan O'dur. Geceyi de gündüzün üzerine O bürüyüp örtüyor. Düşünen insanlar için şüphesiz bütün bunlarda ibretler vardır. Ra'd suresi üçüncü ayet. Sevgili öğrenciler, yeryüzünün enine boyuna uzatılmasından maksat, yer kürenin çeşitli jeolojik oluşumlar neticesinde bugünkü halini alması ve arazi yapısı itibariyle üzerinde dolaşmaya, ziraat yapmaya, gerek insan gerekse diğer canlıların hayatlarını sürdürmeleri için müsait hale getirilmesidir. Ayrıca yer kürenin dengesini sağlayacak sabit, oturaklı yüksek dağlar, tarım ve hayvancılığa elverişli ovalar, vadiler, yaylalar, nehirler, çeşit çeşit meyveler meydana getirmiş olması, Cenab-ı Allah'ın büyüklüğünü ve kudretini gösteren delillerdir. Kur'an-ı Kerim bu ayetlerle insanların akıllarına ve kalplerine seslenerek ayetlerdeki gerçekleri düşünmelerini ister. Böylece Kur'an, insanların Cenab-ı Allah'ın varlığıyla ilgili doğru çıkarımlar yapmalarına yardımcı olur. İkinci başlığımız, insanlar basit çıkarımlarla Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliği fikrine kolaylıkla erişebilirler. Hayatta hiçbir şey kendiliğinden ve tesadüfen olamaz. Tüm varlıkları meydana getiren bir sebep bulunur. Örneğin her elbise bir terziye, her sıra bir marangoza, her resim bir ressama ihtiyaç duyar. Ressam olmadan bir resmin meydana gelmesi mümkün değildir. Evren de yoktan var olduğuna göre onu da yaratan bir güç vardır. O da Yüce Allah'tır.
Üçüncü başlığımız Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliğini ispat eden deliller. İslam bilginleri Cenab-ı Allah'ın varlığını ve birliğini ispat etmek için çeşitli deliller ortaya koymuşlardır. Sevgili arkadaşlar, birçok ilim dalı Cenab-ı Allah'ın varlığını ispat için araştırmalar yapmış ve birçok delil yani kanıt ortaya koymuşlardır. Kitabımızda sadece iki delil anlatıldığından ben de sadece bu ikisini anlatacağım. Bir, gaye ve nizam delili. Arkadaşlar, gaye amaç, nizam ise ölçü, ahenk, düzen anlamına gelmektedir. Bu delil dış dünyada gördüğümüz varlıkların sahip olduğu düzen ve amaçtan hareketle Cenab-ı Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlamaya çalışır. Buna göre kainatta var olan her şey bir ölçü ve ahenk içindedir. Hücreden insana, atomdan galaksilere kadar her yerde mükemmel bir düzen işlemektedir. Kur'an-ı Kerim'deki biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık ayeti buna işaret eder. Kamer Suresi kırk dokuzuncu ayet. Tüm varlıkların kainatta bir amaç doğrultusunda hareket etmesi ve mükemmel bir ölçüye sahip olması, insanoğlunun yaratıcının varlığını düşünmesine neden olur. Ayrıca bu mükemmel ölçünün hesaplamalarının zerreden gezegenlere kadar aynı olması, yaratıcının tek olduğunu da kanıtlamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de kainatta kusursuz bir düzenin işlediğini gösteren pek çok ayet vardır. Bu ayetlerden birinde şu ifadeler yer alır. O ki birbiriyle tam bir uyum içinde yedi göğü yaratmıştır. Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uygunsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görebiliyor musun? Sonra gözünü tekrar tekrar çevir bak. Göz aradığı bozukluğu bulmaktan aciz ve bitkin halde sana dönecektir. Mülk Suresi üç ila dördüncü ayetler. Sevgili arkadaşlar, bu dünyada hiçbir şey boş yere yaratılmamıştır. Her varlığın bir amacı vardır. El iş yapmaya, dil konuşmaya, kanat ise uçmaya yaramaktadır. Kış mevsimi gelince C vitaminine ihtiyaç duyan insan vücudu için doğada bu vitamini içeren meyveler yetişir. Kur'an-ı Kerim bu gerçeği şöyle anlatır. Göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık. Sad Suresi yirmi yedinci ayet. Karşımızda duran bu harika düzenin ve varlıkların amaçlı hareketlerinin kendiliğinden ortaya çıkması imkansızdır.
Yüce Allah her yıl denizlere milyonlarca yumurta bırakan balık türlerine bir sınır getirmiştir. Eğer bu yapılmasaydı bu balık türleri denizleri istila ederdi. Örneğin ıstakoz denize yılda yedi milyon yumurta bırakır. Bunların hepsi ıstakoz olsaydı birkaç sene içinde denizler ıstakozla dolardı. Mezgit balığı da yılda altı milyon yumurta yumurtlar. Bunların hepsi yaşasaydı bir senede denizler mezgitle dolardı. Ancak buna sınır getirilmiş ve denizlerde bir denge hakim olmuştur. Atmosferdeki oksijen dengesi de dikkat çekicidir. Atmosferde yüzde yirmi bir oksijen, yüzde yetmiş yedi azot ve yüzde iki oranında da diğer gazlar bulunur. Eğer oksijen biraz daha fazla oranda olsaydı bir kibrit çakıldığında dünya yanabilirdi. Tüm bu hassas dengelerin varlığı ancak ilahi bir kudretle mümkündür. Bu ilahi kudretin sahibi de Allah Teala'dır. Sevgili öğrenciler, gaye ve nizam delilinin kolayca anlaşılabilmesi için bir şema hazırladım. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar, gaye ve nizam delilini kısaca şöyle özetleyebiliriz. bir. Kainatta var olan her şey bir ölçü, ahenk ve düzen içindedir. Aynı zamanda bir amaç doğrultusunda hareket etmektedir. iki. Ölçü, ahenk, düzen ve amaç, ilim, akıl ve irade sahibi bir gücün eseridir. üç. O halde kainatta var olan her şey, ilim, akıl ve irade sahibi bir gücün eseridir. Dördüncü maddede neticeye geliyoruz arkadaşlar. İlim, akıl ve irade sahibi bir güç ise Yüce Allah'tır. Sevgili öğrenciler, Cenab-ı Allah'ın varlığını ve birliğini ispat eden delillerden ikincisine geldik. B. Ekmel varlık yani mükemmel varlık delili. Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliği ile ilgili delillerden bir diğeri de ekmel yani mükemmel varlık delilidir. Bu delil Cenab-ı Allah'ın varlığını insanın zihninde oluşan bir düşünceden hareketle ispatlamaya çalışır. Bu görüş bazı Müslüman ve batılı felsefeciler tarafından savunulmuştur. Buna göre her insanın zihninde mükemmel varlık düşüncesi mevcuttur. Bu düşünce insanın kendi ürettiği bir şey değildir. Böyle mükemmel bir varlığın mutlaka olması gerekir. İşte bu mükemmel varlık düşüncesi insana kendisi mükemmel olan Cenab-ı Allah tarafından gelmiştir. Evrendeki kusursuz düzen Cenab-ı Allah'ın varlığına işaret ettiği gibi aynı zamanda onun birliğini de göstermektedir. İslam inancında Cenab-ı Allah'ın varlığı yanında onun birliğine de inanmak gerekmektedir.
Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili olarak işte O, yani Allah sizin Rabbinizdir. Ondan başka ilah yoktur. O her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O her şeye vekildir buyrulur. En'am suresi yüz ikinci ayet. Yüce Allah eşsiz kudretiyle evreni eksiksiz ve kusursuz olarak yaratmıştır. Bu durum onun birliğinin en önemli tezahürüdür. Kainatta tek yaratıcı olmasaydı evrenin düzeni bozulurdu. Evrende kaos ve düzensizlik ortaya çıkardı. Kur'an-ı Kerim bu gerçeği şöyle ifade etmektedir. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle yerin göğün düzeni bozulurdu. Enbiya suresi yirmi ikinci ayet. Evren düzenli olduğuna göre Cenab-ı Allah'tan başka bir ilahın olması imkansızdır. Eğer varlık aleminde Cenab-ı Allah'tan başka ilah olsaydı, ilahlar arasında anlaşmazlık meydana gelir ve evrenin düzeni bozulurdu. Ayette bahsedilen bu durumu günlük hayatımızdan örneklerde de görebiliriz. Her köyün bir muhtarı ve her okulun bir müdürü vardır. Evreni yaratan ve onu düzene sokan da tek olan Cenab-ı Allah'tır. İnsan aklı sayesinde olaylar arasında ilişki kurabilir. Aklın fonksiyonu bağ kurmak ve çıkarım yapmaktır. Akıl doğru kullanıldığında görünenden görünmeyene ulaşabilir. Yeryüzünde, doğada ve insan bedeninde bulunan birçok delil bizi tek bir yaratıcının olduğu fikrine ulaştırır. Aklımızın dışında duygularımız ve Kur'an-ı Kerim'in sunduğu bilgiler de bizi Cenab-ı Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmeye sevk eder. Sevgili öğrenciler, ekmel varlık deliliyle alakalı da bir şema hazırladım. Şimdi ona bakalım. bir. Her insanın zihninde mükemmel varlık düşüncesi mevcuttur. iki. Bu düşünce insanın zihnine kendisi mükemmel olan Allah'tan gelmiştir. üç. Mükemmel varlığın bilfiil bulunmaması eksikliktir. dört. Bilfiil mevcut olmayan şey ise mükemmel olamaz. beş. Mükemmel olabilmenin bir şartı da var olmaktır. altı. Öyleyse en mükemmel olan Yüce Allah bilfiil mevcuttur, vardır. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.